İ M F'nin hazinecisi. Hazine müsteşarlığı yaptığı dönemde bakın iki bin yılında o zat iki bin yılında yüzde on iki faizden otuz yıl vadeli dolarla kredi almış bir yapıdan bahsediyoruz.
Faik Öztürk'ü kastediyorsunuz.
Hala onun faizlerini ödüyoruz. yüzde on iki dolarla faiz. iki bin otuza kadar on senemiz daha var.
Yüzde on iki.
yüzde on iki faizle milyarlarca dolarlık borçlanmış bir yapıdan bahsediyoruz. Bir hazine müsteşarlığı yapmış bir kişiden bahsediyoruz. Kim tefeci? Benim bakanlığım döneminde sadece bu yıl dünya ekonomik krizinin çıktığı bu yıl hazine olarak biz yüzde ikilerden euro ile borçlandık. Yüzde ikilerden. yüzde on iki dolarla iki bin yılında borçlanıyor dünyada ekonomik krizi. yüzde ellilerden, yüzde elli beşlerden, altmışlardan, yetmişlerden T L ile hazine borçlanması. Biz bu yıl yüzde sekizlerden, son aylarda Mayıs ayı ortalaması yüzde sekiz buçuklardan borçlandığımız. Kim paraları nereye vermiş? Sizin o yüksek borçlandığınız faizleri ödüyoruz biz hala. Hazine manasında baktığımızda bu borçlanma faiz gideri iki bin yılında, iki bin bir o yıllarda baktığımızda milli gelir oranı yüzde onlarda, yüzde on beşlerde. Şu anda yüzde iki nokta üç. Bakın yüzde yirmileri bulduğu faiz giderinin milli gelir oranının yüzde on beş yirmileri bulduğu bir dönemin kişisi bunlar. Şu anda bizim faiz giderimizin milli geliri oranı yüzde iki nokta üç. Kim tefeci? Kim bu ülkenin parasını? Onun için beni sevmiyorlar da birilerini seviyorlarsa cevap çok açık. Biz bu ülkenin bir kuruşunu biz böyle yetiştik. Bizim ailemiz, köklerimiz, doğduğumuz topraklar. Benim dedem Hacı Ahmet Albayrak. Hangi ahlakla, hangi manevi değerlerle oğlunu, o oğlu bizi yetiş. Biz bunu biliriz. Biz aslımızı inkar etmedik. Her daim doğduğumuz topraklarla hiçbir zaman bağımızı koparmadık. Ve bu ülkede işte belki bundan dolayı on yıllarca Türkiye'yi yöneten bu elitist zihniyet var ya, Hacı Ahmet Hamdi'nin torunu bu ülkede bu makama geldiği için rahatsızlık duyuyor olabilir. Elhamdülillah. Bizim Allah'tan başka hesap veremeyeceğimiz hiç kimse yok. Ve Rabbimin